Ula herif, bir televizyon muhbiri gelmiştir. Senden konuşmak istiyor.
Çağır gelsin. Niye bekletirsen misafiri?
Merhaba amca.
Aleykümselam. Hele buyur. Hoş gelmişsin.
Kaç çocuk var amca?
Hele bu oğlan bir de İstanbul'da okuyor. Tıp okuyor, doktor olacak.
He, Allah bağışlarsa iki oğlan vardır.
Bu kızlar sizin değil mi?
Yok, onlar sayılmazlar.
Kız çocuğunu adamdan saymaz mısınız?
Ben sayarım ama herif saymıyor, adam yerine koymuyor.
Öyle mi amca?
He öyledir. Bu karı kısmından adam olmaz.
Yani bunları okutmuyor musunuz?
Ne olacak onlar okuyacaksa?
Her şey olabilirler. Milletvekili, hatta başbakan bile olabilirler.
Ulan sen çok konuşuyorsun. Yıkıl karşımdan. Burası namuslu bir evdir.
Ama biz TGRT'den geliyoruz.
Ulan nerede geldiyse oraya git. Karı göster kapıyı buna.
He, baş üstüne herif. Tamam, tamam, ha. Hadi gel. Gel hadi.
Biz kızların namusu için camdan bile baktırmayık. Şunun dediğine bak. Ha, milletvekili olacağımış. Yok, başbakan olacağımış. Tövbe tövbe. Karıları zorla kötü yola düşürtecek.
Ula, ula. Ferici muhbir abi. Ben İstanbul'a kaçıp gelsem beni Lollipop Star yarışmasına sokabilir misin? He?
Karı, oğlan tıbbı bitirdi.
He, doktor olmuştur aslanım.
Hele bir gideyim bakayım. Nasıl doktor olmuştur? İyi mi, kötü mü?
Ben de gelem, hele boğazlarıma bakarlar. Bir de sırtıma baktırırım.
Yo, senin sırtına benden başka kimse bakamaz. Otur oturduğun yerde. Yoksa kötü yola düşersin. Kızım, Doktor Malik Ejder içeride mi?
İçeride.
Ne?
Ama giremezsiniz.
Ne? Ben babası ya.
Efendim, doktorun yanında hastası var, muayene yapıyor, giremezsiniz.
Aa! Doktor bey çok acıdı. Şimdi bitecek. Yalnız ne var ki prostatınız biraz ilerlemiş.
Çek elini avrat. Başımı belaya sokma. Onun yanına girerken sen de mi izin alacaksın? Tövbe!
Ameliyat şart. Baba!
Ulan göstermeyin hemen abi. Siz burada ne yapıyorsunuz?
Hastama bakıyorum baba. Ben doktorum.
Ulan sen hastaya tersten mi bakıyorsun?
Ama baba...
Ulan ben seni bunun için mi okuttum?
Ne için okuttun?
Çıkar o esbabı üstünden. Yarın itibaren tarlada benimle çalışacak.
Beyefendi ben ne olacağım?
Ula sen olacağın olmuş sen. Böyle körpe yavrulara sulanmaya utanmıyor musun sen? Haşim sen. Sakın anana nasıl para kazandığını söyleme.
<laughs> Tamam baba, tamam.
Gülizar! Gülizar! Nerede o bu karı?
Ana ben geldim. Burada bir mektup var.
He? Oku bakalım.
Ben yolumu çizmişim asıl. Hani gördün mü? Bizi sıktın, sıktın al işte. Ben lollipop star olmuşum. Hani ya da 50 gram bastırmam, bastırmam. Konyalı'dan
Diyarbakır güzel bağlar, hanım eylorken, suları buz gibi çağlar, delal eylorken, Ali Paşa mahallesinde hanım eylorken, Lorki oynar güzel kızlar.